Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok yazdık ama arkadaşlar bugün yanımda bu kedi. Hadi <laughs> evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gel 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 gel. Hadi gel. Hadi gel. Gel. Hadi gel bakalım. Hop gel gel. Hadi gel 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 gel. Hadi. Gelmeyeceksin değil mi? Ben seni alırım. Gel bakalım. Şuradan. Çıkmazsa alacağım. Gel bunu bırak, bunu bırak. Gel gel. Gel. Pis, pis, pis. Gel gel. Pis, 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 pis. Hadi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu videoyu lütfen gelsin lan. Lan yapma lan, dur dur dur. Lan minnoş dur. Ya git git. Lan yapma yapma. Yapma dur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gel. Gel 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 gel. Gel gel. Evet arkadaşlar bak. Gel gel gel. Hadi, hadi bakalım gel. Hadi minnoş hadi. Minnoş hadi. Hadi. Hadi yalla yalla yalla. Yalla hadi gel gel. Evet arkadaşlar. Gel. Gel. Gel bakalım gel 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 gel. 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 Lan ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun? Gel gel gel. Dur lan dur. Dur hop. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu yedik ki. <laughs> Like gelsin. <coughs> Galiba video 100 like. Evet arkadaşlar bakın. Oynuyor. Ne yapıyorsun? Ne oynuyorsun? Al bakalım, al al. Bunu al. <laughs> Evet arkadaşlar bakın. Burada oynuyor, bir dakika. Hadi bakalım ver. Hadi Allah. Yandım. Lan terliğim gitti lan, terliğimi bırak. Ay. Hadi gel gel. Ay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kedim orada. Şimdi iple onu eğlendireceğim arkadaşlar. Hadi gel. Pis, pis. Pis, pis. Gel. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs> Hadi gel. Hadi lan. Hadi gel lan, hadi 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 hadi. Allah. Uy. Hadi gel. Gel bak bak bak. İp orada, ip orada. Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. <coughs> Hayır. Ha baba baba. Oy, yakaladı arkadaşlar. Neyse ha? Hadi gel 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 gel. Gel gel. Gel. Gel de yakala. Hadi lan adam sen. Gel. Hadi lan adam sen hadi. Gel bakalım. Hop. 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 Hoppa. <laughs> Evet arkadaşlar burada. <laughs> Minnoş, minnoş. Hadi bak minnoş burada bak. Minnoş gel. Gel. Hadi gel. Allah. Yakaladı gitti. Evet arkadaşlar burada bakın. Aa, minnoş gel. Aa, minnoş. Ayıp oluyor. Evet. Hadi gel minnoş gel. Hadi gel. Hadi gel oğlum gel. Gel. Hop. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi minnoş orada. Hadi arkadaşlar. Hadi. Hadi. Hadi gel. Gel minnoş. Hop. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi minnoş burada. Lan minnoş. Minnoş hadi. Hadi gel. Gel lan. Hayır gel. Pis, pis, pis. Hadi gel bakalım. Gel. Yakalandım, yakalandım. Gel. Gel gel. Hadi arkadaşlar geliyor, geliyor, geliyor. Ve tuttu. Hadi gel. O zaman bunu tut. Hadi gel. Al gel gel. Tamam lan gel. Al. Hadi arkadaşlar gördüğünüz gibi minnoş orada. Anam ayağım gitti. Ayağım gitti lan. Hop minnoş dur. Minnoş dur. Minnoş minnoş dur. Eyvah minnoş. Gel. Hayır dur lan. Gel. Lan gel. Lan oğlum dur lan. Lan lan. Hadi arkadaşlar gördüğünüz gibi kaçıyorum. Oy. Evet arkadaşlar burada. Hadi gel bakalım minnoş. Hadi gel lan. Gel. Bak burada bak burada. Bak şurada. Arkadaşlar peki duvarın arkasından geçebilir misin? Geçemezsin. Allah. Gitti. Gel gel gel. Oy. Oy. Hadi arkadaşlar aldım. Hadi bakalım. Ay! Allah! Nuri. Arkadaşlar tamam ya. Geçti arkadaşlar.